Merhaba, bu videomuzda sizlerle beraber Python'da Fibonacci sayı dizisini gösteren programı yazacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle n diye bir değişken oluşturuyorum ve bunu integer input sayı girin adlı veriye eşitliyorum. Ya da şu adım sayısı olsun. Şimdi ise A ve B diye bir değişken oluşturacağım. A'mız 0, B'miz ise 1 olacak. Bunun sebebi şu: Fibonacci sayı dizisi 0, 1, 1 şeklinde başlıyor. İlk iki elemanı 0 ve 1. Bu yüzden bu değerleri başlangıçta benim standart olarak vermem gerekiyor programa. Sonra basit bir for döngüsü oluşturuyorum. For i in range 0'dan n'e kadar. Şimdi şurayı kısaca bir açıklayayım. Burada neden integer yaptık? Gelen input fonksiyon sayesinde gelen veriler bize metin yani string olarak algılanır. Biz burada sayı şartı koşacağımız için bunu integer'e çevirip de alıp buraya yazmamız gerekiyor. Aksi takdirde programımız hata verecektir, bir sayı girsek de. İki nokta üst üste koydum. Şimdi burada A ve B'nin yerlerini değiştirip birbirine eşitleyeceğiz. İki yöntemimiz var. Biri Python'a has bir yöntem. Yani diğer programlama dillerinde bunu yapamıyoruz. İlk önce onu göstereyim. A virgül B yapıyorum. A artı B virgül A dedim. Yani burada A'nın değerini A artı B'ye eşitle, B'nin değerini A'ya eşitle dedim. Normalde bunu C gibi bir dille yazacaksak arada bir ara değişken bulundurmamız gerekiyordu. Aksi takdirde bir veriyi kaybetmiş oluruz. Şimdi print B diyorum. B'yi yazdırıyorum. Hemen bir çalıştırıp test edelim. Adım sayısı 10 adımlı göstersin bize. Bakalım 0, 1, 1, 1, 2, 5, 8, 13, 21 ve 34. Doğru. Herhangi bir problem yok. Peki ben burada bunun yerine gidip normal diğer programlama dillerindeki versiyonunu yazsam nasıl olacaktı? Öncelikle C eşittir A diyerek A'nın değerini kaydediyorum. A'nın değerini kaybetmememiz için bunu yapmamız şart. Daha sonra A eşittir A artı B diyorum. B eşittir C diyorum. Dilerseniz çalıştıralım. Tekrar 10 adım giriyorum. Gördüğünüz gibi 0, 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21 ve 34. Yazacağımız program bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.